Gibi gezmek ne güzel.
Abla, Ferit Dilaver'i anlayacak diye ödüm koptu ya.
Ne oldu? Neredeyim ben? Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Lütfen. Elinizi çekmenize gerek yoktu. Elinizde oyuncak olduğum buradaki herkesin malumu.
Estağfurullah Dilaver Bey. Olur mu hiç öyle şey? Abla, abla hadi söylesene.
Aa, aman beni karıştırma Selda.
Kötüsün kötü.
Sahiden neredeyim ben?
Dilaver Bey, siz her zaman benim kalbimdesiniz. Ah, ah, inanamıyorum, inanamıyorum söyledim. Sonunda söyledim.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Ah ne güzel. Aşıklar birbirine kavuştu. Kavuşmak ne güzel. Aşk ne güzel.
Demek kalbinizdeyim.
Dünyada bir gün böyle bir şey itiraf edebileceğimi sanmazdım. Evet, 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 evet.
Yeter. Bütün evetleri burada bitirmeyin. Hiç değilse bir tanesini nikah masasına saklayın, istirham ederim.
Abla, abla, duydun mu?
Aa, ne oldu Selda halama?
Zamanı durdurdu.
Niye?
E çünkü bir an önce müdür Dilaver'le Hulki Hoca'yı okula götürüp şurubu içirmen gerekiyor ki son yarım saatte olanları hatırlamasınlar. Yoksa başımız büyük belada.
Doğru. Ama o zaman Selda halamın itirafını tamamıyla unutacak.
E son yarım saatte olanları hatırlamalarını mı tercih edersin?
Çok özür dilerim Selda hala.